Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, acemi definecileri bilinçlendirmek için yine bir arazideyiz. Arkadaşlar e, bakın burada şöyle bir işaret var. İşi bilmeyen arkadaşlar bunun işaret olduğunu anlamıyor. Bizi buraya kapak diye getirdiler. Dediler ki burada kapak var. Bakın bu kapak değil, bu mezar işareti. Evet, mezar işaretlerini bazıları böyle ufak şekilde bekliyor. Evet, böyle büyük mezar işaretleri de olur mu? Evet. Bunun anlamı ne? Peki mezar işaretleri ufak olduğu zaman ne anlama geliyor? Bu şekilde büyük olduğu zaman ne anlama geliyor? Ufak olduğu zaman buralarda sıralı mezarlar var diyor. Hatta böyle e, ufak ufak bu şekilde de olabilir, sıralı olabilir. Burada sıralı olduğu zaman burada aile mezarlığı var diyor. Bu gibi böyle tek, bakın burada tek. Kayanın başı şöyle durayım ben, arkadaşım göstersin. Kayanın başka tarafında işaret yok. Evet, bir tek burada var. Bir tek burada. Bunun anlamı da nedir arkadaşlar? Burada fakir mezarı da var diyor. İçinde malzeme olan zengin mezarı da var diyor. Bakın araziyi arkadaşım göstersin. Meyilli bir araziye. Evet. Eski kavimler arkadaşlar e, çok akıllı iş yapmışlar. Onu da açıklayayım. Bu gibi böyle meyilli yerleri, meyilli yerlere mezarlarını yapmışlar. Genelde düz yerlere ekenek yerleri yapmışlar. Onları ekip biçmişler yani. Ekenek yerler dediğim bu. Şimdi arkadaşlar bakın işaretin önünden cihazı tutuyorum. Bakalım çubuğumuz nereye gidecek? Bakın çubuğumuz hemen işaretin baktığı yöne yön veriyor. Evet, aşağı iniyorum biraz. Evet, tutuyorum buradan. Bakın çubuklarımızı açtı. Bunun anlamı neydi arkadaşlar? Bu istikamette yürü diyor. Gidiyoruz. Bakın. Evet, burada verdi. Şimdi burayı iyi izleyin. Birinci nokta. Devam ediyor. Bakın arkadaşlar, ikinci nokta. Arazi biraz meyilli. Yürümekte zorluk çekiyoruz. Bakın çubuklara dikkat edin. Hafiften yukarı yön veriyor. Evet, gidiyoruz oraya doğru. Üçüncü nokta. Gidiyoruz. Çubuklar geri döndü. Şimdi arkadaşlar ilk tespit ettiğimiz nokta, orada ilk tespit ettiğimiz nokta gerdanlığı. Burası bir bayan mezarı. Ortadaki tespit ettiğimiz nokta bel kısmı. Burada tespit ettiğimiz nokta ayak. Sol ayak. Sol ayağında halhal var. Çubuklar farkındaysanız ne yaptı? Hafiften bir bu tarafa doğru yön verdi. Yani bacaklarda böyle duruyor ya. Kafa tarafı orada. Ayak tarafı burada. Bakın hemen işaretin alt tarafı. Evet, sadece bu mezar mı var burada? Hayır. Bu mezar yok. Burada da bir sürü aşağı doğru arama yapsak bir sürü mezar çıkar.
Arkadaşlar bilginiz dahilinde olsun ve acemi definecileri bilinçlendirmek için bu gibi videolar çekip e, sürekli bir acemi arkadaşları bilinçlendireceğiz. Önceki videolarımda da söyledim. Tekrar dile getireyim. Arkadaşlar kaçak kazıya karşıyız. Kaçak kazı yapmayalım. E, devletten izin alarak izinli yapalım. Başımız ve başınız ağrımasın arkadaşlar. Arkadaşlar önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.